Merhaba birbirinden değerli arkadaşlarım. Kanalımdan, hobi bahçemden sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, burası İstanbul'da bir caminin bahçesine bakım yapıyorum. Hem bakımını yapıyorum hem de böyle kendime hobi bahçesi, çiçekler, her şey var arkadaşlar. Evet, arkadaşımın bir tanesi bana yazmış, gelincik otunu çok yakından göster diye, tanımak istiyorum diye. Evet, böyle bunlar değişik değişik oluyor. Bu biraz büyümüşü değerli arkadaşlar. Evet, bu arada son videoma elli kişi geldi. Hepinize desteklerinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bu da böyle kara hindi bağı. Çiçeğini açmış, artık sönmüş. Şu ortasından da şöyle bakın tomurcuk vermiş kara hindi bağı arkadaşlar. Şöyle yaprağını kopartayım. Bir de size mavi hindi bağını da göstereceğim. Bundan beraber karşılaştıracağım. Bu da kara hindi bağı arkadaşlar. Çok değerli bir ot. İstanbul e, kar yağmadı ama çok soğuk. Soğuk olduğu için de e, böyle biraz sarardı bitkiler. Evet, bakın burada minik minik şöyle. Evet arkadaşlar, şunu ben e, tavşan kulağı diye biliyordum ama bunu ismini bilenler varsa şöyle yakından göstereyim. Bana yazsın. Birisi tavşan kulağı değil diye yazmış ama ta, tam bilmiyorum. Bana yazarsa sevinirim. Böyle minik minik de yeni çıkan gelincik otlarımız da var. Evet arkadaşlar, bakın bu da bu da mavi hindi bağı. Şöyle sizlere karşılaştıracağım. İkisi de yeniliyor. Bunun çiçekleri de mavi mavi. Nasıl şey yapayım? Şöyle göstereyim. Bakın burada da yine minik minik maydanozlarımın içinde gelincik otları. Böyle e, yaprakları hemen hemen de birbirlerine benziyor ama arkadaşlar bakın. Artık bunlar yeni yeni daha büyüyor. Nasıl desem, bakın kara hindi bağı, mavi hindi bağı. Şu böyle mavi hindi bağı arkadaşlar. İkisi de çok değerli bir ot. Evet, maydanozlarımın içinde bakın bu da gelincik otu. Yakından göstereyim. Maydanozlarımın içinde böyle minik minik de tekrar gelincik otları çıkıyor. Maydanozlarım da bayağı güzelleşmeye başladı değerli arkadaşlar. Evet, nanelerim de güzelleşti. Şöyle biraz alayım arkadaşlar. Çiğ köfte aldım. İş yerinde arkadaşlarla yemeye. Ben çiğ köftenin içinde naneyi çok seviyorum.
Yeşilliğini koydu ama bilmiyorum nanesi var mıydı, hiç sormadım da. Bakın ıspıtlarım da yavaş yavaş uyanmaya başladı değerli arkadaşlar. Şöyle biraz, ay dibinden çıkıyor. Nane de almak istedim. Evet, biz dere mancarı deriz. Bunlar da artık uykudan uyanmaya başladılar değerli arkadaşlar. Bakın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız sevinirim değerli arkadaşlar. Sayenizde inşallah kanalım büyüyecek. Şöyle çiğ köftenin içine koymaya tazecik tazecik topladım. Kendi emeğini toplamak bir başka güzel. Evet, buralara hep böyle arkadaşlar kıvırcık tohumları kendiliğinden dökülüp tohumlardan çıkma. Evet, kırmızılar da var böyle. Kırmızıları fidelerim, pek kırmızı yok. Hep buralarda böyle dere mancarı çıkacak inşallah arkadaşlar. Bunların fidesini ben diktim böyle. Senesi gelince çıkıyor. Böyle inşallah bunlar çıkınca da çekerim. Mor mor çiçekleri oluyor bunların. Evet, buraya da bayağı bir yağmur suyu birikti. Şunlar maviş. Bunlar da sukulent arkadaşlar. Evet, bu güzelliğim inşallah bu sene açar, coşar. Böyle et, bu e, halı gibi sarıp sarıp gidiyor arkadaşlar. O yüzden böyle etrafını çemberledim. Çünkü çok sarıp giden bir bitki. Evet, şöyle dere mancarlarımın içinde, ıspıtların içinde bir sürü de sütlot çıkmış arkadaşlar. Şöyle minik minik. Evet, şu şeyleri de buraya diktim, tuttu. Bunlar da mavi hindibağı arkadaşlar. Bunların çiçeğini falan ben çok seviyorum. Mavi mavi açıyor. Evet, dereotu. Aman dereotu dedim. Dere mancarı. Ispıt, hodan, bir sürü isimleri var bunların. Bu da sarı sarı açıyor. Böyle. Evet, beyaz papatyalarım böyle sıradan dikmiştim arkadaşlar. İnşallah bunlar da coşmayı bekliyor. Ezan çiçeklerim böyle. Hepsi de güzelleşmeye başladı. Evet arkadaşlar, şunlar yabani otlardan leylek gagası. Değişik isimleri de var. Böyle ben buralara tohumlarını atıyorum. Kendiliğinden çıkıyor arkadaşlar. Evet, ezan çiçeklerim. Evet, yine burada yolda böyle mavi hindibağı. Bunu da çıkarıp bir kenara dikebilirim gene.
Evet, lahanaları toplamıştım. Yine büyümeye başladılar. Bir kar yeseler de şöyle diktiğim e, şeyler arkadaşlar güzelleşti bayağı. Biberiyelerim. Evet, bakın burada da var bir leylek gagası. Böyle sıradan diktiğim biberiyeler inşallah süsleyecek buraları. Kara lahanalar.
Komşu kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Ne yapıyor?
Komşumuzu gördüm de. Evet, ısırganlarım tuttu arkadaşlar. Şöyle basmak istemiyorum. Çok çamur çünkü. Isırganlarım tuttu. Allah kısmet ederse seneye ben de ısırgan çorbası falan yapabileceğim inşallah. Vallahi e, öyle hoşuma gitti ki arkadaşlar. Şimdi şöyle ısırganları çekerken iki tane, iki üç tane genç geçiyor kızlar. Ya diyorlar, ne kadar şu güzel bahçe diyorlar. Gelip geçip bakıyorum, kendimi alamıyorum diyor. Yani gençlerin de dikkatini çekiyor. Çok hoşuma gitti. Güzel yani. <laughs> Ama benimkiler pek heves etmiyor arkadaşlar böyle bahçe işlerini. Şeylerde böyle inşallah bu yabani yağmur başladı şu an. Yabani çileklerim, bunları temizleyeceğim inşallah. Şöyle hava bir şey yapsın. Arkadaşlar öyle güzel oluyor bunlar da, öyle verimli oluyor ki mis gibi kokuyor bir de. Çok güzel bir kokusu da var. Evet, bu çiçeklerim. Şunları da inşallah alıp böyle taşların üstüne ver. Buraya da ezan çiçekleri dikmiştim. Taşların üstüne dikeceğim, kapatsın bu kötü görünümü inşallah. Evet, soğuklara dayanan bodrum papatyalarım arkadaşlar, ama bayağı bir şu sarı olanın yaprakları bayağı bir böyle nasıl desem sararmış. Ama çok şükür atlatır. Gelincik çiçekleri yine diplerinde. Bakın bu e, bu bodrum papatyası da beyazdı arkadaşlar. Şöyle biraz maviye dönük dönük bir renk aldı. Değişti rengi. Hepsi açınca inşallah çekerim bakalım. Hepsi açtığı zaman ne olacak? Evet, böyle bir yandan açıyor maşallah. Bunlar hiç durmadı kış boyu açması. Çünkü kar olmadı arkadaşlar. İstanbul'da kar olmadı. Bakın buradaki biberiyelerim böyle bayağı büyüdü arkadaşlar. Çok güzel oldular.
Aynı sefa çiçeklerim de böyle hala açmaya devam ediyorlar değerli arkadaşlar. Evet, ıspanaklarım bu şekilde arkadaşlar. Böyle tohum çıkaranları çektim, koparttım. Bunlar bakalım. Ee, bazı içlerine güzel tohumlar düşmüş. Onlar güzel. Evet, içlerinde gene bakın nasıl güzel gelincik otları çıktı. Çok güzel böyle içlerinde. İşte Allah birini vermese birini veriyor değerli arkadaşlar. Toprağa at yeter ki. Hem çiçek hem bahçe. Evet, baklalarım da bu şekilde, ablaları, abileri böyle. İnşallah havalar ısınınca bunlar çabuk toparlarlar kendilerini. Evet, böyle baklalarım. Şu e, su şeylerin içinde biber kökleri var. Uyutmaya koydum. Uyuyacak mı bakalım, uykudan uyanacak mı? Hep beraber göreceğiz inşallah. Evet, hem, hem gelincik otu. Şu ota da şahtere mi diyorlar arkadaşlar? Öyle bir değişik bir ismi var. Tam bilmiyorum onu. Bakın bir sürü de gelincik çıktı bu ıspanakların içinde. Şöyle mor kıvırcıklarım. Gene gelincik otlarım. Evet, şöyle gelincik otlarının çıkışını, bebek halini göstereyim arkadaşlar bilmeyenler için. Bu da yine şahtere otu. Şahtere. Öyle bir şey diyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle gelincik otlarını yakından alayım. Şimdi bir de büyük büyük halini göstereceğim gelincik otlarını size. Lahanalar kar yeseydi süper olacaklardı arkadaşlar. Şu çiçekler de arkadaşlar böyle isim olarak bilmiyorum da bayağı çıktı. Bunlar sarı sarı açıyorlar. Çok güzel açıyor. Oo, tam da gelmiş yolda çıkmış. Bunu alıp böyle kenara dikmek lazım. Evet, bakın şu güzelliği. Hafif hafif de yağmur çiseliyor arkadaşlar. Nasıl güzel. Burada, buraya ektiğim kıvırcıklar da yavaş yavaş büyümeye başladı. Aynı sefalar da böyle büyüyor.
Bakın arkadaşlar, bu da gelincik otu, büyük. Şöyle şu anda yağmur da çiseliyor. Buralara kıvırcık fideledim. Evet, buradaki kıvırcıklar artık sarardı iyicene. Fidelediklerim ama güzelleşmeye başladı. Bakın arkadaşlar, bu da gelincik otu, biraz kızarmış. Bu da gelincik otu. Bu da bebek gelincik otu. Bu da böyle gelincik otu. Bakın bu da gelincik otu. Bunlar inşallah kırmızı kırmızı açıp bahçemi süsleyecek. Tomurcuk da. Tomurcukları böyle oluyor arkadaşlar gelincik otunun. Bakın bunlar kırmızı kırmızı açacak inşallah. Bakın. Bak. Gelincik otlarının tohumunu arkadaşlar, bunlar böyle tohum yapıyor ya. Ben kurutup kenara koymuyorum. Bahçenin her yerine atıyorum. Bakın bu da gelincik otu. Biraz yaprakları geniş olmuş. Bakın bunlar açacak böyle. Bahçemi süsleyecek. Şunları inşallah toplarım gene. Evet, bu da gelincik otu. Bakın. Nasıl güzel olmuş değerli arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. Şöyle minicik şuradan tomurcuk vermiş. Evet arkadaşlar, benim diktiğim bahçeye, hobi bahçeme diktiğim sakarcalar. Böyle bakalım nasıl olacak bunlar. Bunları aslında soğanlarından ayrı ayrı dikseydim. Geçen yıl öyle diktim, olmadı. Ben de bu sefer böyle hepsini birden diktim arkadaşlar. Buldum böyle yol kenarında. Evet. Uuu, on dört dakika olmuş, hiç anlamadım. Bir, hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah, Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. on dakika, on dört dakika görünce şaşırdım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.